Audio Jungle.
Evet değerli arkadaşlar, güzel bir etkinlik oldu. Hepinizin ayağına yüreğine sağlık. Öncelikle ben Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'e, sonrasında Hakan Orhun Bilge Başkanıma, Selçuk Ergeldi Başkanıma, Evrim Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Adnan sen de gel. Sen de bizim belediyemizden gel. Sana da emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar amacımız tabii ki spor yapmaktı. Onu başardık. Plaj futbolu gerçekten çok zor. Çok mücadele istiyor. İşte şampiyonluk böyle bir şey. Bazen favoriler, bazen favori olmayan takımlar kazanıyor. Bazen yüreği güzel insanlar kazanıyor. Bazen hepimiz kazanıyoruz. Yani amaç burada görünüyor ki dostluk kazandı. Ben hepinizi gerçekten tek tek tebrik ediyorum. Mücadele çok iyiydi. Çok zevk aldık biz kenarda. İnşallah bir dahaki dönemlerde yine birlikte oluruz. Ben Sayın Başkanım, Orhan Başkanım buraya çağırıyorum. Buca Gediz takımını yürekten alkışlıyorum. Şampiyonluğu kutluyorum. Kupayı alabilir miyiz Orhan?
Önce ikinciye verseydik.
Yok, birinci. Evet. Biz öyle yapalım. Bu sefer birinci kupasını sıcağı sıcağına Sayın Orhan Başkanımıza verelim ve kendisini tebrik edelim.
Evet, şampiyon Buca Gediz Masterler.
Gel gelin beraber çekelim ayak.
Evet, takım olarak
Gel gel gel. Bebiş.
şöyle kupayı kaldırın.
Evet şöyle. Biraz dur sen. Gel. Bak yere gidiyor, yere gidiyor, yere gidiyor.
Başkanım, tekrar takım buradayken verirken kupayı rica edeceğim.
Kupayı mı vereyim bir daha?
Evet.
Tamam, kupayı şöyle.
Evet, resmi resimde almak için. Evet. Evet. Dur dur, verirken çekiyoruz.
Başkan şöyle.
Evet. Bendeyiz. Kaldırıyoruz şöyle. Tamam.
Evet, dağılmayın 5 dakika. Evet. Bir de bizi böyle çeksene. Dolar para var başkan.
Dur dur, çekeceğim şimdi.
Evet, Seferihisar. Yüksel. Evet, Seferihisar buraya gel. Dön buraya, dön buraya.
Evet, Seferihisar'dayız.
Ayşe Hanım gel sen. Say.
Zafer Kupası turnuvasının ikincisi.
Evet. Bravo, bravo. Selçuk Başkan.
Evet.
Turnuvamızın ikincisi Seferihisar'ı kutluyoruz.
Evet, ikincisi Selçuk Ergeldi'ye takdim ediyor. Takım kaptanına. Evet.
Evet, dağılma Anıl.
Arkadaşlar bir yaklaşır mısınız?
Hakemleri unuttuk ya plaket.
Evet, yaklaşın şöyle beraber.
Gel. Ha.
Evet.
Selim.
Evrim, Evrim, Evrim arkadaşlar.
Arkadaşlar, turnuvamızı üçüncü bitiren Şengüloğlu Master'lar da Selim Başkanım.
Bir dakika. Selim Başkan veriyor, Ay Yıldız Başkanı. Turnuvanın üçüncüsü Şengüloğlu Masterler adına Anıl Yeşilyurt alıyor.
Evet. Dördüncü kupamızı da Ayşe Hanım 9 Eylül takımımıza veriyor. Kendilerini tebrik ediyoruz.
9 Eylül Masterlerin Başkanı Bülent Elmas. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi dört kupayla çekelim. Gel Anıl buraya. Gel gel. Gel bir dakika. Seferihisar. Evrim. Kupayla gelsene.
Murat, Murat, Murat.
Gel Ayşe Hanım.
Evet. Kupayı alan 4 takım
Umut gel sen de Umut.
toplu halde fotoğraf çekimindeyiz.
Ersin. Ersin abi. Gel gel. Sonra hakemleri de alalım.
Evet. Evet. Başkanlarla birlikte kupaların sahipleriyle birlikte aldık. Zafer turnuvasının ilk dördü, birincisi Burcu Gediz, ikincisi Seferihisar, üçüncü Şengüloğlu, dördüncü de 9 Eylül Bornova Masterler oldu.